Ne var arkadaşlar? Ben Sap, nasılsınız? Ben iyiyim arkadaşlar. Bugün hobi yapıyoruz. Bir tane bir hobi. Tamam mı? Bu bir şey, spor salonu hobisi. Ve arkadaşlar burada bir tane adam bizi sıkıştırdı arkadaşlar buraya. Bir tane spor salonu şeyi, çılgın bir tane adam bizi buraya sıkıştırdı. Ve biz de buradan kaçmaya çalışıyoruz ve ben burada nasıl öldüm? Ve arkadaşlar size demek istediğim şeyler var. Arkadaşlar bakın, videolarımı uzun zamandır beğenmiyorsunuz. Hani eskiden bir videomu attığım gibi attığımdan birkaç saat sonra falan otuz kişi falan izliyordu ve hani beş kişi falan beğeniyordu en azından. Ama artık videolarımı sadece bir kişi izliyor ve o kişi de beğenmiyor. Arkadaşlar bakın, videolarımı daha çok izlemeniz için bak ya ne neyse işte. Arkadaşlar bakın, bu videoya on kişi like atarsa, on like gelirse ve pardon on beş like on beş like gelirse ve bu videoyu yirmi kişi izlerse yüzümü göstereceğim. Aynen öyle. Şimdi gidelim. Bunları söylediğime göre gidebilirim. Ve son olarak da bir şey yapmam lazım arkadaşlar. Klasik. Arkadaşlar videoyu beğenin hemen. Yoksa sonunuz böyle olur. Okey. Şimdi beğenip abone olun hemen. Yani yüzümü görmek isteyenler videoyu sonuna kadar izlesin ve beğenip beğensin. Abone olmayı da unutmayın. Onu, onu, onu yaparsanız da sevinirim.
Ya kız ya.
Ve buranın zorluğu neydi? Arkadaşlar gidiyoruz. Hop. Hop. Hayır. Artistlik yapayım derken öldüm. Hayır abi. Yumurta yumurta hiçbir şey istemiyorum.
Ya ne?
Hop. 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 Allah! Yedi bizi adam. Evet. Şimdi inşallah çık düşündüğüm yerden çıkmayacağız.
İnşallah.
Adamın vücudunda böyle jelibon gibi şeyler var. Ne yedin sen abi ya? Hot dog, hamburger falan her şey var. Hot dog, hamburger, pizza, bunları sevenler like atsın. Hot dog'u sevenler like atsın. Pizzayı sevenler abone olsun. Hamburgeri sevenler de yorum yapsın. Hadi bakalım. Görelim. Arkadaşlar yorumlara en çok hangi oyunları oynamamızı istediğinizi de yazın. Hangi en çok hangi oyunları oynamamı istediğinizi yazın. Biz de oynayalım. Ve düşündüğüm yere geldik. Evet. İğrenç. Arkadaşlar nerede olduğumuzu anlayan anladı. Ee, Çok kötü. Anam iki kere öldük. Çok kötü burası. Acilen geçmemiz lazım. Geç. Uf, hazır değilim bak. Bunlara, bunlara biliyordum oh. Çıktık. İnşallah oradan değildir. Ha, sayılır.
On.
Tamam arkadaşlar. Güzel güzel. Çok da kötü bir yerden çıkmadık. Tuvaletten çıktık. Hı, yüzmek için pardon. Bura etrafı sular kaplıyor falan dedi yüzme salonunda. Don't. Bir dakika, yüzebiliyor muyuz? Ee, uçuyorum. Aynen. Mükemmel. Ha, bunlar bu simitlerin üstüne atlıyoruz da abi bunlar su sadece yani suya değsek ölmeyiz ki, severiz. Burada çok fena canım suya atlamak istedi ve gidiyoruz. Bilgehan son ara, bayağı bir gerilerde kaldı ya. Biz neredeyiz? Evet, şimdi burada zıplamamız gereken yerler var. Evet, bunları da yersek böyle oluyor.
Ya bura mı ya?
Bunları da yersek böyle oluyormuş. Ve arkadaşlar Bilgehan da yaklaşmış. İsterseniz ben bir videoyu durdurayım. O iki dakikaya gelir herhalde.
Ee,
Ve arkadaşlar Bilgehan yanımızda aynen burada zıplıyor.
e, sonunda.
Video şu anda hareket ediyor. Çalışıyor. Mis. Zıpla. Zıpla. Zıpla.
Öl, zıpla, öl, öl.
Hop bundan da atla. Bundan da zıpla. Hadi Bilgehan bekliyoruz seni. Şimdi ölüyormuşum. Güzel. Oo, burada bir yer var. Burada koşu yeri. Hadi be Bilgehan gelirsin be.
Oh.
Hadi. Zıpla. Helal. Gel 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 gel.
Şimdi ne yapacağız?
Buradan koşuyoruz.
Bekle bir dakika.
Dı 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 dı.
Hadi bak esas siege mod. Hmm.
Evet arkadaşlar şu anda bildiğiniz spor salonundan kaçıyoruz. Az kaldı. Dışarı çıktık neredeyse. Evet yalnız spor salonunda neymiş be, dev gibi. Aa, helikopter.
Hmm. Ulan esas esas şu ağzımız mı açtı?
Helikoptere binin ve hava dalışı yapın diyor. Hava dalışı yapacağız arkadaşlar. Paraşüte dokun diyor. Paraşüt evet, al onu. Şimdi atlıyoruz arkadaşlar. Tıt tıt tırıt tıt tıt tırıt tıt tıt. Ve bitti mi?
Ya kolaymış.
Çok kısaymış. Arkadaşlar çok kısaymış. İsterseniz bir gidip öyle Among Us bunlar. İsterseniz bir gidip oyunda gizli bölme falan bir şeyler var mı?
Ha.
Bir bakalım mı?
Yani arkadaşlar biraz şu anda e, oyunu oynayan kişileri biraz trolleyelim. Çünkü video çok kısa oldu arkadaşlar. Biraz sarı. O sarı. Azıcık yeşil yapalım. En son kaçtığımız yer. Bakalım şimdi şu anda oyunu oynayanlar bakalım bize ne diyecek. Oo, in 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 in. İniyoruz arkadaşlar. Çok az kaldı. Şöyle. Kırmızı yolu aldım kendime azdan. Ve şu anda neredeyiz? Buradayım. Oh. Hop anam. Aa, suya değince öldük. Ee, neredeyiz şimdi? Nereden doğacağız? Ha, buradayız. Güzel.
Ama ölüyorum.
Arkadaşlar şöyle şunları alıp bir oyunu oynayanları bir trollemeye gidelim. İsterseniz burayı hızlıca geçeyim. Arkadaşlar biz şimdi buraya geldik oyunun bug'larını bulmaya. Bakalım buradan biz böyle zıpladık. Zıpladık. Zıpladık Allah. Ve bunu fark ettik. Yandan geçiliyormuş, evet. <laughs> Bunu da tabii şurada bir tane çocuk sayesinde öğrendik. Bu çocuk sayesinde. O da şimdi şuraya gitti. Aynen öyle. Şimdi bir içeri tekrar girelim biz. Aha bakın şurada bir çocuk var. Ve uçtuğumu görse ne yapar? Çünkü arkadaşlar bu yaptığımız yollar falan onlarda gözükmüyor. Merhaba dostum, ben uçuyorum bak. Bak uçuyorum. Gördün mü? Uçuyorum bak. Bekle bekle bekle, çocuğa yardım edelim. Dur bekle. Bak bak bak. Ana. Bak çocuk. Bak. Bak. İzle.
Çocuk checkpoint almamış.
Aa, çocuk checkpoint almamış. Eyvah. Limon Galatasaray.
Hayır ben.
Sarı. Ay üçe basıyormuşum.
Esat bak şöyle bir şey yapalım. Arkadaşlar Galatasaraylı olanlar videoya e, vi, yani abone olsun.
Tamam.
E, Fenerbahçeli olanlar videoya beğensin. Beşiktaşlı olanlar videoya yorum atsın.
Tamam. Ben varım. Hadi bakalım. E, bu arada zıpladığımızda bayağı gidiyormuşuz. Uuu. Oho, bakın şimdi şuraya bir şey yazmayı deneyeceğim.
Lan
Şöyle.
yazamazsın bu arada.
Şöyle. Aa.
Evet.
Tamam arkadaşlar, o zaman videoyu bitirelim.
Hadi bitir.
Oo.
Bitirelim dedin, bitir. Esat bak havada bitir Esat. Böyle aşağı giderken bitir.
Tamam abi, şuraya gidelim o zaman.
İyice yukarı çık orada.
O zaman şuraya gidelim. Evet arkadaşlar, biraz bekleyin. Bir videoyu durdurayım.
Geldi.
Arkadaşlar bu videomuz buraya kadar. Görüşmek üzere. Bay bay. Like atıp abone olun.